Sayın Müsteşarım, Sayın Başkanım, değerli konuklar, hepinize hoş geldiniz tekrardan. Yabancı yatırım yapan bir şirketin kurucu ortağı olarak 2006'da 25 senelik yurt dışı gezimden sonra yeniden ülkeme dönmüş bulunuyorum ve onun da sevincini halen ilk gündeki gibi taşıyorum da. Çünkü çok heyecanlı, çok güzel bir süreçti Türkiye'de. Ve çeşitli ülkelerde projeler yaptıktan sonra burada gördüğüm resim, yani dünyanın çok sayılı yerinde olabilecek imkanlara sahibiz ve elimizdeki bu imkanları da çok güzel değerlendirdiğimizde görmek de büyük bir mutluluk veriyor bana. Bugünkü bu kapsamda da bir araya gelmiş olmamız da bunun çok güzel bir kanıtı. Kısacana bizim pratikte ne yaptığımız, biz Türkiye'ye geldiğimizde 2006'da otel projelerine odaklanmayı stratejimiz dahilindeydi. Ve burada çeşitli belediyelerle görüşmeler yaptık. Ve Beyoğlu Belediyesi'nde çok büyük bir destek gördük ve bizi bu bölgeye de Haliç bölgesindeki Hilton markalı otelin yapılmasına teşvik ettiler. Ve bu kapsamda planlanmadan bir kentsel dönüşümün de içerisine girmiş olduk. Ve bu kentsel dönüşümün içerisinde kendimizi bulmuş olmaktan da mutluluk duyuyoruz. Çünkü bu ancak heyecanla yapılacak, biraz kalple inanılarak yapılacak işler, meşakkatli işler. Demin de sunumlarda çok güzel aslında tasvir edildi. Onlara ekleyeceğim hiçbir şey yok. Bunlar anlaşmayla, uzlaşmayla, uzun soluklu düşüncelerle yapılacak işler. Hiçbir zaman gözünü salt, parasal hedeflere bağlamış ne kişilerin ne kurumların yapacağı işler değil. Bu kapsamda tabii ki bu yatırımları yaparken bir de işin çok somut tarafları var. Finansmanların organize edilmesi lazım. Hem öz sermayenin hem yatırımların uzun soluklu kredi finansmanlarının. Bunları yaparken de bölgeye ve bu yapılacaklara insanları inandırmak. Ben kısaca söylemimi bu konuya odaklamak istiyorum. Nasıl biz bu ortamda, profesyonel ortamda hemfikiriz fakat bunu dışarıdan bu konuya daha soğukkanlı bakan enstitülere nasıl anlatıyoruz? Orada en büyük çalışmamız oldu. Ben ilk başta işe hep kuş bakışı bakarak başlamayı çok seviyorum. Zaten bu resim Türkiye'ye geldiğimde havadan baktığınızda bu bölgenin bir vaha olarak, İstanbul gibi bir yerde bir vaha olarak kalmış ve bu potansiyeli sakladığını gösteriyordu. Ve bu vahanın da gittikçe gelişerek şehre değerli bir konut alanı olarak da ama ticari olarak da kazandırılması. Bu tabii bir örnek. Bizim Haliç'e olan başlangıçtaki planlamamızda dediğim gibi stratejimizde yoktu. Bir şans eseri oluştu ve şu anda da bu bölgeye odaklandık. Şu anda içinde bulunduğumuz kongre merkezi, oradan 300 metre ötede bizim şu anda hayata geçirdiğimiz aslında kentsel dönüşüm bir parçası diyeceğimiz otelimiz ama neredeyse görünmüyor. Çünkü onun da nedeni bölgeye, dokuya, Haliç'in silüetine, bunlara her zaman saygı gösterdiğimizden dolayı otel projelerinin tabii önemli biraz görünmesi de lazım. Burası otelimizin direkt ön tarafı ve düzenlenmiş hali. Aslında bu resmi gösterdiğimde eğer neresi olduğunu söylemezsek Tarabya da denilebilir, Kaş Kalkan da bile olabilir. Bu resimler de benim amatörcene kendi fotoğraf, daha doğrusu cep telefonumla çektiğim diyebileceğim resimler. Bu bölge bize bir şans olarak elimizde şu anda kalmış ve bunu da en iyi şekilde koruyarak şehrin kalbinde kazandırmak. Zaten şu andaki atılımlarımızla hep bu yönde gidiyor. Buradan bir imaj daha. Nefes alan bir bölge şehrin içerisinde. Yaklaşık 15 milyon kişinin yaşadığı şehirden yola çıkarsak bu tip alanların insanlara sunulabilmesi büyük bir artı. Bu resimleri de şu iki imajı size otelimizin hemen arkasındaki ve yanındaki yapılaşmayı göstermek için. Çünkü bu da buraya bu yatırımı getirirken dışarıdan dediğim gibi soğukkanlı bu işe bakan ve işin içinde olmayanlara anlatırken ki tabii kat etmek gereken yolları göstermek için şey yaptım. Bu bölge ama şu anda dönüşüm içerisinde Beyoğlu Belediyesi'nin ve <clears throat> Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğü ile birlikte ve tam uzlaşmalı. Belki evvelki sunumu katıldınız. O sunumda da bahsedildi bu projeden. Şu anda otelin şehir resmi içerisinde geceleri tabii her şey biraz daha güzel görünüyor. Ama oradaki en önem verdiğimiz olay Haliç'teki bu dokuyu şehrin ortasında bize bir şans diyeyim, bir hediye olarak kalmış bu bölgeyi gerçekten layıkıyla geliştirmek ve devam ettirmek. Bu da gündüz yaptığımız bir shot. Otelimizin yapılaşması, ona çok dikkat ettik. Şehrin bir parçası olarak görünsün. Ama demin de söylediğim gibi tabii tanıtımda biraz zorluk çekiyoruz. Hatta taksi halen müşterileri getirirken otelin nerede olduğunu bulmakta zorluk çekiyor. Orada da bir şey düşünmemiz lazım. Bir tavsiye vardı. Bir balon koyun üzerine yukarıdan gösterilsin diye. İşin orada tabii şaka tarafı. Şimdi bu kapsamda Amplio olarak, şirket olarak kentsel dönüşüme gönül verdik ve çeşitli projeleri geliştirmeye başladık. İlk fokuslandığımız yerde burası. Dediğim gibi özel girişim olarak da bunların düzgün finansmanlarının yapılması gerekiyor. Demin başkanımız bir konuya değindi. Sadece %10 gibi bir kitle salt bu işlerde kendisinin de desteği olabileceğini varsayıyor. Tabii bu da çok şanslı bir ülkede yaşıyor olmamızdan doğuyor. Çünkü dünyada 40'ın üzerinde ülkede proje yapan bir insan olarak yani bunun örneği yok başka bir yerde. Yani Amerika'da dahil olmak üzere bu tip konularda bu kadar büyük desteğin olduğu bir yer görmedim. Ama resource'larımız var. İnşallah bunları da insanlarımız şanslı ve bunları da kullanacağız. Başkanım izin verirseniz benim 3 dakikalık kısa bir film var. O filmi göstermek istiyorum çünkü bu film Haliç'in gelişmesini biraz daha yakından açıklıyor. Ve dediğim gibi dışarıdan da bizim gibi profesyonel işin içinde olmayan kişilere de neden Haliç? Bana hep bu soruldu. Niye Haliç'e gittiniz? Yani Haliç'e gidilir mi sorusuna da cevap vermek için sonunda kısa bir film yaptırdık. Çok teşekkür ederim.
Siz de benim gibi gittiği her yere kuş bakışı bakmayı becerebilen gezginlerdenseniz şu sözü iyi bilirsiniz. Bir yerde 2 günden fazla kalan biri oranın yerlisi olmaya başlar. Bugün İstanbul'daki 3. günüm. Hilton Garden Inn'in penceresinden Haliç'e doğan güneşi seyrediyorum. Önümde uçuşan martılar, dingin sulara açılmış balıkçılar, sahil şeridi boyunca yürüyüş yapanlar ve alabildiğince açık şehir manzarası. Sanki hepsi uzun zamandır hayatımda gibi. Efsanevi altın boynuza son kez günaydın derken, şehirde geçirdiğim 48 saat gözlerimin önünden geçiyor. İstanbul'a ayak bastığım ilk güne dönüyorum.
Kente ilk gelişim değil bu. Hatta İstanbul'u pek çok artısı ve eksisiyle iyi tanıdığımı söyleyebilirim. Daha önce sıkışık Taksim, Levent ve Maslak hattında farklı otellerde konaklamış ben, beni karşılayan iş arkadaşlarımın neden Haliç sorusunu duyduğumda pek şaşırmadım. Anlaşılan o ki ben bu özel yeri İstanbullulardan bile iyi tanıyorum. Doğal bir liman olan Haliç, Marmara Denizi'nin kendisiyle birleşen akarsu yatağına dolmasıyla oluşmuş coğrafi bir şekil. Nadir rastlanan bir doğa mucizesi bu. Sırasıyla Ceneviz, Venedik, Bizans, Latin ve Osmanlı halkına ev sahipliği yapmış bu kıyı şeridi bir dönem tüm kıtaların çekim noktasıydı. Ticaretin, kültürün ve sosyal hayatın merkeziydi. Arkadaşlarıma yaptığım gibi size de kim bu toprakların havasını almak istemez derken şunu da hatırlatmam gerek. Haliç değişiyor. Bölge binlerce yıllık mirasına uygun bir şekilde dönüşüyor. Bugün Hilton Garden Inn'in bulunduğu kıyı şeridinde, üstelik peşi sıra Avrupa'nın en büyük sanayi müzelerinden biri, aynı anda on binleri ağırlayabilen bir kültür merkezi, 3 üniversite, benzerleri içinde en büyük alana sahip minyatür bina sergisi ve iki kıtanın en büyük tarih arşivi binası bulunuyor. Merakınızı giderirken bir neden sorusu da benden. Eskişehir'in yenilendiği noktada İstanbul'un tüm ana arterlerine kara ve deniz yolu ile sadece dakikalar mesafesindeyken neden başka bir yeri tercih edeyim? Sabah kahvaltısı öncesi İstanbul'un Rivierası olarak adlandırdığım sahil yolunda koşmak, öğlen Miniatürk'te koca Türkiye'yi avucuma almak, akşam üzeri Rahmi Koç Müzesi'nde şarabımı yudumlamak, eğlenceyi santralde başlattıktan sonra deniz taksisiyle trafiğe takılmadan Ortaköy'ün gece yaşamına karışmak. İş saatlerinde yeni açılmış tünelle Beşiktaş ve Maslak'a birkaç dakikada ulaşmak, şirketimin bana gönderdiği tekneyle kısa sürede iki yakayı kesiştirmek, yürüme mesafesindeki modern Haliç Kongre Merkezi'ndeki sunumlara katılmak. Aynı şehirde herkesin kendine göre bir şehri olur derler. Benim nasıl bir Haliç sorusuna, daha doğrusu benim Haliç'ime verdiğim yanıt da böyle işte. Yanı başımda Pierre Loti'nin Eyüp'ü, Leonardo da Vinci'nin ilk hayalini kurduğu Galata Köprüsü ve milyonların Taksim'i. Öbür yanımda yükselen Maslak, Levent Kuleleri ve nicesi. Nefes alan bir yerde her birine elimi uzatsam dokunacak gibiyim. İstanbul, Haliç'te nefes alıyor ve ben gerçekten yaşadığımı hissediyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Şu an neredesiniz ve benim ülkeme nereden?
Bu filmi dediğim gibi özellikle projelerimizden bahsederken bir yığın kurum, insanlar, yatırımcılar bunlara açıklamakta da orada, o yüzden zaten neden Haliç hep bana soruldu. Niye Haliç? Niye gidiyorsunuz oraya? Ve bunların da cevaplarının verilmesi gerektiğinde en güzel anlatımın bir film olduğunu düşünmüştük. Çok teşekkür ediyorum dikkatinize. Görüşmek üzere.